Çek var ki güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? az önce aşkı... bülbül gibi ötüyordun <laughs> ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az ne önce, önce bülbül şey gibi ötüyordun. Ben de dedim abime iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da aldayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmeyin sen? Ama bak doldururken. Lan oğlum bırak çayı pislik çay içinde. Şöyle. Çay şöyle çay Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al bak Baksana bak. şuna. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıbettin <laughs> sen var ya sen bunu hiç 10 yaş geçti. Suyu içeceksin. denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten yarısı, denizden yarısı, <laughs> balgam yarısı. Neyse abi benim sana bakıyordu. Bak yengemizin... midem bulanır, iyice midem bulanır. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcamın kızı. senin dudaklarına çarpsın. Ben Allah Amcanın var. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. <laughs> He Rıştan beni ya. Ha şeker atın. Şeker atmamızı gerek yok. Senin her yudu 15 beş şeker. Senin evet, dudaklarına bak. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam için? çakal ya. Üç tane atayım mı abi? <laughs> Aynen, evet abi. He? Üç Kal tane. Sen nerede oturuyorsun? E sen orada <laughs> oturuyorum abi sen. Belli zaten. Sen abi. <laughs> Bahçeli Evler'de. Bahçeli Evler'de. 10 numara meşhur. 3 tane atıyorum abi. He? 1, 2, 3. Yengem sen. Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı. Kaç şey gel. iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Ben Önce bayanlara abim sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıcak. Odunum Çıkıla oğlum tasman. ben odun odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. Böyle <laughs> <laughs> böyle yengem. İpneye bak ya. Al yanında bulursun enişteme sınarlıyor sana ne oluyor yengem parayı mezara mı götüreceksin kefenin cebi yok al şunu ya. Allahım yarabbim al. Al al. İlla diyor sen Aluç. benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle böyle <laughs> Afiyet başlatmasın. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. He. Evet. abi iki buçuk beş maaş serbest. Bakalım yakışıklı olduğu kadar da cinsin vermişsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bizde de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten üç 6 yedi ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere yedik. bakan nerelisin öyle? Ben mi? Nerelilere benziyorum. He. Carls, Vegas, Vigo, Texas. Kastigor mu? Ha. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var o yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin anneni geldi benim annem. Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen yuhu diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> Hiç tatmıyım. Benziyoruz ama. Var bir ha. He? Sen biraz daha yakışıklısın. Ben <laughs> yere gideceğim. Ya işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi <laughs> kapat ya.